Güçlü bir sırt, güçlü bir adam demektir. Geniş, keskin şekilde bir sırt, çoğu ağırlıkçının hayalini kurduğu bir sırttır. Devasa bir sırt sadece estetik açıdan tatmin edici olmakla kalmaz, aynı zamanda sakatlıkları önlemeye de yardımcı olur ve tüm vücuda güç sağlama açısından da hayati bir öneme sahiptir. Latissimus dorsi kası ya da sırtların iki tarafında bulunan büyük kastan bahsedecek olursak, sırt bölgesindeki en büyük ve en güçlü kastır. V şeklinde olmasından sorumlu vücudun sırt bölgesini oluşturan birincil kas grubudur. Şimdi sizlere bahsedeceğimiz egzersizler size kanat oyununda bir sonraki seviyenizde çok büyük avantaj sağlayacaktır. Geniş tutuşlu barfix. Bu eski usul egzersiz en kötü ve en büyük adamlar tarafından nesillerce kullanılmıştır. Geniş tutuşlu barfix egzersizi yapabileceğiniz en iyi sırt egzersizlerinden biridir. Ve özellikle kanat bölgesine nokta atışı yapar. Barı normalden fazla geniş aralık verecek biçimde kavrayın. Elleriniz tutuş sırasında avuç içleri dışa dönük biçimde olsun. Barfix yaparken dirseklerinizi açık tutun. Böylece bisepsleri olaya daha az dahil ederek kanatların aktivasyonunu maksimum derecede arttırın. Bu harekette güçlendikçe ağırlık kemeri kullanarak ağırlık takıp barfix kapasitenizi arttırabilirsiniz. Pendlay Row. Birçok row egzersizi vardır fakat hangisi en iyisi olanıdır? Benim kişisel görüşüm olarak Pendlay Row hareketini kullanmayı severim. Doğru biçimde yapıldığında kanat kaslarını diğer row hareketlerinden çok daha fazla çalıştırır. Pendlay Row hareketini yaparken anahtar teknik özellikle duruş şeklidir. Yeni başlayanların birçoğu bu güzelim sırt hareketini bir çeşit saçma biceps egzersizine dönüştürüyor. Bent over pozisyonunda dizler bükülmüş, ayaklar omuz genişliğinde ve sırt yere paralel olmalıdır. Barı tıpkı bent over yaparkenki pozisyonda kavrayın ve barı yerden kaldırın. Üst karın bölgenize kadar getirin. Bu hareketi yaparken dizleriniz bükülmüş ve kalça açınız sabit kalmalıdır.
Dizlerde ve kalçada bir hareket olmamalıdır. Barı yere indirin. Duraklayın ve devam edin. Barı kaldırırken bilinçli bir biçimde kanat kaslarını kullandığınızdan emin olun ve sonra tepede zirve noktasında kürek kemiğinizle birlikte bu kasları sıkın. Straight Arm Lat Push Down. Düz bar bağlantısını iki elinizle kavrayın. Avuç içleriniz yere dönük olsun. Ellerinizi gerilmiş yay pozisyonunda çekin ve hareketi yaparken gerçekten kanat kaslarınızı kullandığınıza emin olun. V-bar Sternum Pull-Up. Bu hareket vücut geliştirmenin öncülerinden Vince Gironda'n esinlenerek ortaya çıkan bir egzersizdir. Bu klasik barfix hareketinin ölümcül bir versiyonudur. Bu egzersizi yapmak için V-bar eklentisi olması gerekiyor ya da barın tutma eklentilerinin farklı şekilde açılarda olması gerekiyor. Bu eklenti barfix barına yerleştirilir. Böylece barfix barının her iki yanında bir tutma yeri oluşmuş olur. V-bar'a tutunun ve bedeninizi salın. Daha sonra barfix hareketini yapın ama çenenizi barın üzerine getirmek yerine kendinizi yukarı çekin ve göğüs kemiğiniz bara temas etsin. Bu hareket için tepede arkaya yaslanmanız gerekmektedir arkadaşlar. Tek kol lat pull down. Row machine makinesinde tek seferde tek tarafı çalıştırmak veya tek yönlü çalışmak kas kütlesini ve kas dengesini arttırmak için aslında çok iyi bir yöntemdir. Ancak bunu çok az bodyci kullanıyor. Kendinizi row makinesinde veya lat pull down makinesine bir tutacak kullanarak kendinizi ayarlayın. Tutacağı tek elle tutun ve ön deltoid kasınıza kadar çekin. Kasılmış pozisyonu birkaç saniyeliğine koruyun. Ardından tekrar başlangıç noktasına dönün. Sırt bölgesini maksimum derecede çalıştırabilecek beş izole ve hipertrofiye yönelik olan egzersizden bahsettim. Umarım video sizler için faydalı olmuştur arkadaşlar. Kendinize dikkat edin, sporla kalın, mutlu kalın.